Merhaba, günaydın canlarım benim, günaydın. Günleriniz aydın olsun. Sağlıklı, huzurlu, mutlu, bereketli olsun inşallah. Hoppa. Ekmeği mi alacağım? Al kızım. Evet, kahvaltımızı yapalım. Bugün e, evimizi süpürelim. Sonra yavaş yavaş ben valizimi hazırlayayım. Feyza'nın zaten valizi hazır. Yine bir bakarız. Akşam yemeğine de Allah kerim. Bunları tavada mı pişirelim Feyza, orada mı kızım?
Ben de tavada pişiririm.
Tamam. Şöyle önce bir kahvaltımızı yapalım. Yeter mi? Bak bakayım.
Sen bilirsin, yeter.
Hayır, ne kadar senin yiyeceğine de bağlı.
Yeter.
Bana bakma sen. Tavada pişireceksek oradan tavayı alayım bakayım ben. Zeytinimizi de soslayalım. Oturalım hep beraber. Kahvaltımızı yapalım. Aman limonların da hiç suyu yok hiç. Çıkacağım diye aklı çıkıyor. Neyse bu kadarı da yeter. Bana kalsa tost yapardım da işte üşendim, bayağıdır tost yemedim. Şimdi biraz da zeytinyağı.
Önce bir evimi süpüreyim. Ondan sonra ne yemek yiyeceğiz? Akşama onu hazırlayayım. Sonra valizimi toparlayayım. Evet, buyurun afiyet olsun arkadaşlar. Hep beraber. Şöyle yağından da koyalım. Al anneannem onu. Feyza da karşımda oturuyor. Şuna koysaydın ya anneannem. Aman dur ben gidiyorum, aç gelecek. Gezen tavuk çıkardım çözülsün. Onun patatesimiz de var herhalde. Haşlamasını yapacağım.
Evet, karnımızı doyurduk. İş geldi. Şimdi süpürgeye. Biliyorsunuz ben illaki dışarıya bir yere gideceğim zaman sabah erken çıkacağım için de bugünden süpürüyorum. Evi süpürür, öyle çıkarım. Ha işte bu içim rahat etmiyor, rahat etmiyor. Geliyorum sanki birileri evde gezmiş de tekrar süpürüyorum bir de. Ee, ne demişler, can çıkmadan huy çıkmaz. Yalnız ben size süpürgemin sesinden biraz, benimkileri paldır küldür ses çıkarıyor. Devril devril. Süpürgemi yaptıktan sonra hemen biraz oturur dinlenirim. Akşam yemeğimizi yaparım. Ondan sonra başka işlere. Süpürgemiz bitti. Şimdi gelelim toz almaya. Önceden önce bunlar hep ilaçlar. Tozu alıyordum. Bak bugün öyle yapmıyorum. Tozu aldıktan sonra hemen düdüklüye tavuklarımı koyayım. Ondan sonra valizime geçeyim. Ben böyle buraya geldiğimde ilk temizliği yaptığım şey yaparken arkadaşlar elindeki bez, ıslak bezden televizyonu silme diye. Kız iki tane vardı o bezde. Biri ıslak, biri kuru. Islak siler miyim? O kadar cahil miyim ben? Aynı bezden iki üç tane var. Biri ıslaktı, birisi kuruydu. Dedim Allah Allah. Neyse. O kadar da cahil bilimsiz değiliz canım. Hele bir de temizlik konusunda.
Ah ah ah, altında kalmış bunun kablo. Geçen dedim ya, Hakan ucuna getirdi diye. Bak ya. Edepsiz. Edepsiz ki ne edepsiz. Oh, oh. Evet. Hemen gezen tavuğumuzu şöyle dört tane bageti, bir tane de şöyle kalçalı eti. İyice yıkadım ben. Hemen onları haşlamaya koyuyorum. Ama patatesini, baharatını, sarımsağını onları düdüklüden çıktıktan sonra koyacağım. Çünkü e, onlar düdüklüde eriyebilir. E, biliyorsunuz gezen tavuk öyle. Öteki tavuklar gibi hemen lime lime olmuyor. Ama e, tadı sadece bir tuz koyacağım. O da tavuğumuza işlesin, tatlansın diye. Evet. Tuzumuzu koyalım. Bu arada Feyza da ders çalışıyor. Gel bakalım. Ne kapamasını biliyorum, ne açmasını biliyorum. İlle bunu kapatırken de açarken de uğraşıyorum ben. Hı. Oldu. Ne yapıyoruz? İki de zaten ocağımızı açıyoruz. Bunlar haşlanırken ben de bir kahve molası vereyim. Ondan sonra hemen valizimize geçelim. Evet. Ocağımı birazdan kapatacağım. Bu arada valiz hazırlığına geldik. Geldik. Şöyle En alta şöyle şampuan, krem ve duş jelini koyalım. Sen almazsın, seni ayrı koyalım. Hı. Seni de şöyle. Çok fazla bir şey almayacağım çünkü e, büyük ihtimalle çok kalmayacağız. O da çünkü sıkıntılı. Yaz sezonu, onlar da haklı. Benim tam gideceğim belli olmadığı için üç günlük bir boşluk var. Eskiden daha uzun kalıyordum. Neden? Çünkü gideceğim günü kesin netleştiriyordum. Ama bu sefer netleştiremedim. Dediğim gibi bunları da hepsini yıkadıydım temizlikten sonra. Dışarıda giydiğim terlikleri bile hepsini yıkadım. Kargolardan dolayı. Bugün gelir yarın kesin bilmediğim için. E ne yapacaksın? Satın odaları. Ben dedim boşluk olduğu zaman gelirim. O şekilde bir karar verdik. Evet, şimdi bunun altına. Dediğim gibi üç gün gideceğim için çok fazla bir şey almama gerek yok. Anam ne kadar almayacağım almayacağım da desen terlik gidiyor, şampuan gidiyor, o gidiyor, bu gidiyor. Yani anlayacağınız gidiyor da gidiyor. Yapacak bir şey yok. Evet, bunlar da yeterli. Bunu da şöyle alta koyalım. Feyza getir bakayım oradan hangi havluyu alacağım benden. Ay, deniz havlusu o denize girer. Ben internette çalışıyorum. Havluyu getir oradan bir bak banyodan hangisini alacaksan valize hazırlıyorum ben. Bunlar da kırışı veriyor hemen ya. Hangisiymiş o? O, o. Denize giderken o mu kullanacaksın?
Ne bileyim en üsttekini alacağım.
Hamam havlusu. Orada deniz havluları da var. Bir bak sen üstteki diyor ya. Allah'ım ya Rabbim.
Şuna da yağ, hafif yağ sıçradıydı yemek yaparken. Benek benek kaldı. Tamam, koy oraya, ben toparlarım. Evet, alacaklarımız bu kadar. Çok fazla bir şey yok. Yok yok, gene sağa sola bakıyor işte insan ister istemez. Yok yok, hep yok. Bunu hazırladıktan sonra yemeğimizi de yapalım. Evet. Alta girecek başka bir şey var mı diye bakıyorum. Hadi parfüm falan çantama alacağım. Köpüğü çantama alacağım. Alsam acaba buraya. Şöyle şuraya yatırsam olur mu ki? Neden olmasın? Olur. Olur olur, bal gibi olur. Olur olur, bal gibi olur. Yiyeceğimizi oradan alacağız. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şunları yan yana mı koysam? Çok büyüktür. İşte şunları koymak istemiyorum hiç buraya. Acaba Feyza'nın valiziyle kendi valizimi bir mi yapsam diyeceğim. Almıyor. Onda iki çanta mıdır bilmem. Hı. Tamam. Orada deney havluları var. Sen git banyo havlusunu getir. Bu yaştaki çocukların kafaları bin beş yüz, bin beş yüz. Ne yapacaksın? Onlar da olacak. Kafalar yerine gelecek. Hangimizin o yaşlarda bin beş yüz değil? Benim iki bin beş yüzdü. Kalk şimdi Faize, eksik olan varsa ilaçlarımı zaten normal hemen akşam da kullanacağım için şuraya koyuyorum. İlaçlarımı buraya koyacağım. Başka bir şey de yok. Olursa da bakacağız. Tekrar kontrol ederim. Kalkayım şimdi. Bir kahve içeyim. Ondan sonra ocağımı kapatayım. Düdüklüsü olsun, yemeğimizi yapalım.
Evet, düdüklümüzü açtık. Bo, vallahi tutulmuyor bile. Çatalla lime lime olmuş. Benim, ay bak dökülüyor. Gezen tavuklarım. Ben sadece tuz koydum buna. Başka hiçbir şey koymadık. Büyük tencereyi yıkayacağım. Onun için küçüğüne boşaltıyorum. Oh, suyu da altın sarısı gibi. Hiç yağ koymama gerek yok. Hemen ne yapıyorum? Şöyle üç tane patates. Patatesler piştiği zaman altını kapatacağım. Ama baharat olarak karabiber, kimyon indireceğim zaman biraz da kekik atacağım. Şöyle beş diş sarımsağımız var. Şunları da şöyle ikiye böleyim. Bunlar da kafam kadar. Hmm. Evet. Küçüğüne koyalım. Tuzumuz var. Hemen karabiberimizi, kimyonumuzu indireceğim zaman da kekiğimizi atacağım. Yeterli. Kapağını kapatıyoruz. Patateslerimizin pişmesini bekliyoruz. Şimdi ben hemen düdüklüyü falan yıkayayım, buraları toparlayayım. Ondan sonra içeriye. Ocağımızın altını kıstık. Nereye gittik? Eksikler, eksiklerimiz vardı. Onları almaya gittik. Bu arada da hemen zaten gittiğim, gittiğimiz yer şurası. Patateslerimiz pişmiş. Kekiğimizi de attım. Oh. Kekiğimiz de öyle iki üç dakika kaynasın. Altını hemen kapatıyoruz. Şimdi ne aldık? Öteki eksiklerimiz de vardı da. Evde benim yanıma koydum. Ee, kremim inanın bana e, her şey ateş pahası olmuş. En son şunu şimdi yanıma aldım. Yoktu. Şu da Feyza'ya sordum güneş kremi. Onu yağlarım yağlarım kendim oturur orada yanarım. Ne kadardı bu Feyza?
Nereye kadardı?
Bu ateş pahası.
yüz altmış.
Tek.
Evet.
İnanmıyorum. yüz altmış sadece şu.
Ve bunun bu kaç? Bu iki yüz mililitre, yirmi elli mililitrelik olanı altmış liraydı.
Bilmiyorum ki. Hmm. Yani bu da, bu daha mı avantajlı?
Evet.
Bundan gıdım gıdım sürmek lazım. <laughs> Gıdımı da bıdımı da mecbur gidiyorsan, gerçi benim için hiç önemli değil. Feyzacığım terliklerini arkadaşına vermiş giderken.
Arkadaşıma vermedim. Hande okula giderken giydi.
Heh.
Okulda dalga geçtiler terlikle geldi diye. Bir de ayaklarına da büyük geldi. Onun ayakları otuz beş mi otuz
Kız o çok küçük. Onu nasıl olacak o?
otuz beş mi otuz altı mı ne?
He.
Benimkiler otuz sekiz otuz dokuz giydi, lap lap okula gitti, sonunda kaldı.
Onda kalmış işte yani. Kısacası. Ayakkabılar nereye kadar olacak? Sanki bunlar da sana büyük gibi bana. Giy bakayım.
Daha iyi, rahat.
En değil, ha?
Birazcık büyük ama
İyi, iyi. Değil, değil.
çorapla gireyim ya bir de.
Rengi de güzel, evet. En ucuz da onlar oldu. İndirimdeydi.
kırk.
kırk. İndirimliymiş kırk. kırkı indirimli hali. Neyse al. Benim terlikleri istersen benim şeye koyalım. Çantanı almazsa valize koyalım. Onu dışarı koyuyoruz anneanne. Onları ben oraya yerleştireyim. Ocağımızın altını kapattık. İnşallah akşam yemeğinde görüşürüz. Bakalım daha neler yapacağız. Kızım ben yemeyeceğim dedi. Ben kendime koydum biraz, çıktı çamaşırları seriyor. Bak bak anneannesine nasıl yardım ediyor kızım. Bak. Bak. Hemen. Hemen. Üç aylıktı bu. Üç aylık da geldi de hiç aklıma gelir miydi? O zamanlar öyle diyordum. Acaba Feyza büyüyecek de büyüdüğünü göreceğim mi diye. İşte bak nasıl görülüyor. Bir de gelinliğini görsem bir tanesini. Oh! Hava esiyor çamaşırlarımız. Hemen kurur. Öf, dışarısı o kadar sıcak. Allah'ım ya Rabbim o kadar sıcaktı ki. Gittik işte öteberi almaya. Üf. Ben de şimdi geçeyim tabağı kendime koydum. O dedi ben anneanne geçeceğim. Ha geçeceğim dedi. Acıkmadım daha dedi. Dedim iyi kızım. O zaman ben kendime koyayım. Of. Ben dedim karnımı doyurayım. Nasıl olsa sen acıkasıya kadar ben sık yiyorum. Sonra dedim yine beraber yeriz.
Buyurun, afiyet olsun hep beraber. Hı hı. Biraz tuz az gelmiş. Yorulduk yine bugün. Sıcakta zaten dışarıya bir yere çıkmak ölüm. İnsan mecbur kalmadıkça çıkmak istemiyor ama işin olunca da mecbur çıkıyorsun. Acil olmadığı sürece ya sabah erken çıkacağım ya da akşamüstü işlerini halledeceğim. Acil değilse. Yoksa öteki türlü Allah'a beyin kanaması geçirecek insan. Bunu da yedikten sonra bir yatıp uzanayım bakayım. Bir yarım saat, bir saat. Ay ne güzel pişmiş tavuk. Uyuduktan sonra tamam. Bazı arkadaşlar demiş, e, geçtiğimiz üç dört günkü videoda geç geliyor videolar. Feyza evden annesi iş yaptırıyor, Hakan'a baktırıyor diye gidiyor, siz sende kalıyor, hani teyzesinde kalıyor diye. Bizde iş yok mu? Var. Gördüğünüz gibi çamaşır sermeye çıktı. Çamaşır yıkıyor, şey, çamaşır seriyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Annesinde hiç yapmıyor, hiç mi yapmıyor?
Hayır gelir suç, gelmez suç. Yapar suç, yapmaz suç. Ya Rabbi şükür elhamdülillah. Allah'ım olmayanlara da ver. İlgisi bile yok hayatım. Bu da ben de doğruyu söylüyorum. Senin yorumuna göre hayatım. Kaçalım gidelim artık. Bu kadar yeter. İnşallah her zamanki gibi severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Her birinizi kokulu kokulu öpüyorum. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın.